Efendi Hazretlerimiz gerçekten 500 senede bir gelen kalibresi çok yüksek bir Allah dostu. Bunu zaten herkes kabul ediyor. Ama unutmayınız, her zaman o seviyede Allah dostu Allah göndermez. Ama bu ondan sonra gelenlerin şeyh olmadığı, mürşit olmadığı anlamına gelmez. Fahrettin Razi, Kedalike ma arsalna min kablike min rasulin, Zariyat suresinin son sayfasında mir rasul, Rasulle Nebi'yi anlatırken diyor ki Rasul Hazreti Musa gibi kalibresi yüksek, Hazreti Nuh gibi kalibresi yüksek, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi peygamberlerin en seçkinleri. Ama her zaman Rasul gelmemiş. Hazreti Musa'dan sonra ne gelmiş? Kim? Hazreti Harun aleyhisselam, Yuşa aleyhisselam. Hazreti Musa Rasul ama Hazreti Harun Nebi. Birisi Rasul, biri. İkisi de peygamber midir? Yok canım. Hazreti Musa kadar olabilir mi? Deyip Hazreti Harun aleyhisselamı inkar eden Musa'dan da mahrum olur. Bu kadar.